Evet arkadaşlar, bugün Beta Tea diye bir çay deneyeceğim. Daha doğrusu ben denedim. Çok beğendim. Sizlere de bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Normal çaylar fiyatlarına göre hemen hemen aynı. Yani çok fazla bir uygun ya da değil diyemem. Beta Tea Yüksek Tepeler markası. Şöyle döndüğümüzde yine parlak filigranı var. Yani filigranlı ambalaj kapak tutucusu var. 500 gramlık bu çayı ben denedim. Gerçekten çok beğendim. Hani içine de baktığımız zaman zaten şuradan tam görünmüyor ama bayağı kaliteli. Bayağı güzel bir tadı var yani. İçimi güzel. Şimdi bunu deneyeceğim. Denediğim zaman da zaten size bilgi vereceğim. Sizin de aklınızda bulunsun. Çay yaparken musluk suyundan yapmaya çalışın. Hazır sularla çayın demi çok güzel çıkmıyor. Bir de çok fazla dem de koymayın. Yani 3-4 tatlı kaşığı koyuyorum ben. Bir kaşık da şey koyuyorum. Kokulu çay. Bunu deneyeceğiz bakalım. Hem demini de göreceksiniz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, kokulu çay olarak da Karadem'in tomurcuk çayını kullanıyorum. Hem fiyat olarak uygun. Yani 100 gramlık paketlerden alıyorum böyle. Hem de tad olarak hoşuma gidiyor. Şimdi çayımızı artık dolduracağız. Bu arada şu çay üreticilerinden istirham ediyorum. Şaban diyor ya, her şeyi yapıyorum da gözlerimden ateş çıkaramıyorum diye. Ya arkadaş, her şeyi yapıyorum da şu paketi düzgün açamıyorum. Her tarafı batırdım. Paketi düzgün açılabilen bir paket yapın arkadaşlar ya. Evet, suyumuz kaynıyor. Artık çayımızı koyabiliriz. Şöyle bir, iki, şöyle 3. Hem videoyu çekmek hem de bunu koymak zor oluyor. Şöyle 4. Evet, bu kadar koyduk. Şimdi biraz da kokuludan koyacağız. Şöyle 1 ve şöyle 2. Tamam. Evet. Şimdi kaynayan suyumuzu ilave edeceğiz. Evet. Bu şekilde ilavemizi yaptıktan sonra güzelce Beta Tea'nin lezzetine kavuşacağız.
Çok merak ettiğim bir çay var. Onu da deneyeceğim de ilerleyen zamanlarda. Ezber bozduran çay mıymış, neymiş? Öyle bir şeymiş. Evet. Şimdi şu anda çiğ arkadaşlar. Bu üzerine suyu çektikten sonra tekrar kaynamaya bırakıp üstünde demlenmesini bırakacağım. En son olduğu zaman bir daha göstereceğim size. Evet, şimdi yaklaşık bir 10 dakika falan geçti. Niye böyle bir video çekiyorum? Hani hem demin nasıl çıktığını görün, hem de gerçekten Beta Tea diğerlerine göre hani bir tık da olsa biraz daha hesaplı. Tutup çok çok fazla para vermeyin lezzetli çay varken. Gerçekten lezzetli yani. Şimdi ben hakkını yiyemem. Aynı zamanda da şöyle bir şey var. Çok kuru çay doldurmak çayın çok güzel olmasına sebep olmaz. Ya da az çay doldurmak da aynı şekilde. Onun ayarı var. Ben mesela tatlı kaşığıyla 4 tane atıyorum. 2 tane de kokulu atıyorum kaşık olarak. Tabi demliğin boyutuna göre değişir. Kaşığın boyutuna göre değişir falan. Yani çok fazla olmamasında fayda var. Mesela nasıl söyleyeyim? Bir şeyi çok fazla koyduğunuzda o biraz daha keskin ve net bir tadı olur. Yani keskin ve koyu bir tadı olur yani, öyle söyleyeyim. Demli içen insanlar hani biraz daha şey koymalı. 5 tatlı kaşığı ya da 6 tatlı kaşığı olabilir. Açık içenler içinse işte 3 tatlı kaşığı yeterli. Hani öyle kimini görüyorum mesela, adam filtresini silme dolduruyor. Üstüne de suyu yedikçe daha çok şişiyor falan. Yani hiç gerek yok. Çayın tadı da acı oluyor bu defa. Gibi. Neyse, birazdan tekrar bardağı doldurduğumda video çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çayımı şekerli içiyorum. Zaten demini de aldı. Şimdi dolduralım, bir de böyle görün. Şu an zaten gayet de güzel kokusu. İşte gördüğünüz gibi Beta Tea çayının görüntüsü bu şekilde. Kokusu da çok güzel. Yani sizlere tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler.